Düşünceleriniz hayatınızı oluşturur. Yapabilirim diyen de, yapamayacağını söyleyen de haklıdır. Sana yapılmasını istemediğin şeyi bir başkasına yapma. Hedefinize ulaşamıyormuş gibi ve kaçırmaktan korkuyormuş gibi öğrenin. Yarını düşün, geçmiş düzeltilemez. Gerçek bilgi, bildiklerimizi bildiğimizi bilmek ve bilmediklerimizi bilmediğimizi bilmektir. Yollar varılacak yerler için değil, yolculuklar için yapılmıştır. Biri sizi çok kırmak istiyorsa, onun için daha da kötüdür. Tüm cevapları bildiğini zanneden insana, tüm sorular sorulmamıştır. Nasıl ki elmas yontulmadan mükemmelleşmezse, insan da acı çekmeden olgunlaşamaz. Soru sormayan insan bir anlığına aptaldır, hiç soru sormayan insan ise ömür boyu. Söyleyeceğin şeyin sessizlikten daha değerli olduğundan emin olmadan ağzını açma. Biri geleceği tanımlamak istiyorsa, geçmişi incelemelidir. Sevdiğiniz işi yaparsanız, bir gün bile çalışmış sayılmazsınız. Hayat gerçekten basit, ancak biz onu karmaşık hale getirmekte ısrar ediyoruz. Bir kişiye bir kase pirinç verirsen, onu bir günlüğüne beslersin. Ona kendi pirincini nasıl yetiştireceğini öğretirsen onun hayatını kurtarırsın. Durmadığın sürece ne kadar yavaş gittiğinin bir önemi yoktur. İki hayatımız var ve ikincisi sadece tek bir hayatımız olduğunu anladığımız zaman başlar. Bana anlat unuturum, bana göster hatırlarım, beni dahil et anlarım. Odadaki en zeki kişi sensen eğer, yanlış adadasın demektir. Başkalarının içindeki kötülüğe saldırmak yerine, kendi içindeki kötülüğe saldır.
Bir insanı pohpohlayan, onun düşmanıdır. Ona kusurlarını söyleyen, onu yaratandır. Dağı yerinden oynatan adam, küçük taşları taşıyarak başlar. Duyarsam unuturum, görürsem hatırlarım, yaparsam öğrenirim. Nefret etmek kolay, sevmek ise zor. Tüm iyi şeylere ulaşması zor, kötü şeyleri elde etmek ise ne kolay. En komik insanlar, en üzgün olanlardır. Doğru olan şeyi gördüğü halde yapmamak cesaretsizliktir. Hedeflere ulaşılmayacağı belli olduğunda, hedefleri değiştirmeyin, eylem adımlarını ayarlayın. Üç metotla bilgeliği öğrenebiliriz. İlk olarak en soylusu olan düşünme ile, ikinci olarak en acı olan deneyimle ve üçüncü olarak da en kolay olan taklit ile. İntikam yolculuğuna çıkacaksan kendin içinde bir mezar kaz. Arkadaşlarımıza güvenmemek, onlara aldanmaktan daha ayıptır. Yaralanmaları unut, iyilikleri asla unutma. Aynı anda iki tavşan kovalayan adam, ikisini de yakalayamaz. Düşünmeden öğrenmek emek kaybıdır, öğrenmeden düşünmek tehlikelidir. Bir hata yapar ve düzeltmezseniz buna hata denir. Başkalarının mutlu olduğunuza inandırmak için, kendimizin öyle olduğunu düşünmeye çalışmaktan daha çok çaba harcarız. Sağlıklı bir insan bin şey ister, hasta bir insan sadece bir tane. En büyük zaferimiz asla düşmemek değil, her düştüğümüzde ayağa kalkmaktır.